C'est beaucoup, hein, 360.
Çatalhöyük'le başlayan 10.000 yıllık tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapan Konya, turizm potansiyeli açısından Türkiye'nin önemli şehirlerinin başında geliyor. Konya Büyükşehir Belediyesi de Konya'nın yurt dışında bilinirliğinin artırılması amacıyla önemli çalışmalara imza atıyor. Bu kapsamda Türk Hava Yolları Paris Müdürlüğü ve Türkiye Turizm ve Tanıtım Geliştirme Ajansı işbirliğiyle yapılan tanıtım organizasyonunda Fransız tur operatörlerine yönelik Konya gezisi gerçekleştirildi. Türkiye'nin Paris Kültür Müşaviri Fatoş Özsoy'un da eşlik ettiği Konya gezisinde Fransız tur operatörleri Büyükşehir Taş Bina'daki Konya Dijital Tanıtım Merkezi, Karatay Medresesi, Darülmülk Müzesi, Mevlana Müzesi, Konya Panorama Müzesi, Sırçalı Medrese'de Sema Gösterisi ve Matbaa-ı Şerif sunumu, Tropikal Kelebek Bahçesi, Sille ve Çatalhöyük olmak üzere şehrin tarihi ve turistik mekanlarını yakından tanıdı. 3 gün süren organizasyonda Konya'da bulunmaktan dolayı memnuniyetlerini belirten Fransız misafirler, Konya'nın çok misafirperver bir şehir olduğunu ve yemeklerini çok beğendiklerini ifade etti.
Evet, çok beğendim. Çok hoşuma gidiyor. Buranın manevi taraflarının çok ağır, güzel olduğunu gördüm.
Un maximum de personnes.
Daha çok kişiye tanıtmak için ona çalışacağım. Tarihi Çatalhöyük'ü,
Aperçoit donc les origines de la civilisation, c'est extraordinaire ici. De les voir ici
medeniyetin ilk adımlarını burada görmek çok şaşırtıcı.
avec le travail des outils.